Kurban kaçtı elimizde. Dereleri aradık artık, bulamadık. Kurban kaçtı elimizde. Onur, bir de benim yeğen, bir de ben üçümüz peşine düştük.
Kurban kaçıyor. Dedesiyle ikisi de kovalıyorlar. O arada kayboluyor.
Ankara Pursaklar'da tıp öğrencisi Onur Eker bayramın birinci günü dedesinin dağlık alana kaçan kurbanlık koyununu yakalamak için peşinden gitti. Gençten o günden sonra bir daha haber alınamadı. 20 yaşındaki tıp öğrencisi Onur Eker'i arama çalışmaları bayramın 3. gününde de devam etti.
Orada bir bayan demiş, ben gördüm, şu dağın tarafına gitti.
Onur'a ait en son görüntü ise Çalseki köyü yakınlarında bir çiftliğe ait güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Onur'u bulmak için 100 kişilik ekip araziyi uzun süre taradı. Havadan destek verilen arama çalışmalarında 50 kilometre karelik alan kontrol edildi. Uzun uğraşların ardından Onur Eker'in cansız bedenine ulaşıldı.